Gençlerin belli bir kuşak, belli bir harfe sığmasını da kabul etmiyorum ben. Mutlak vardır öyle düşünenler. Gençlerimizin ideolojileri, hayalleri vardır. E, mutlak surette onların isyanları, ikazları, itirazları vardır. Ama bir kuşak altı altına toplanması şöyle insanları yönlendirmek için belli bir kalıba sokarsınız. O kalıbı sürekli belli yere doğru yönlendirirsiniz. Maalesef burada insanların ya da Türkiye ile ilgili hayalleri olmayan, Türkiye ile ilgili projeleri olmayan, Türkiye ile ilgili tek bir iyi niyet ve düşünceleri olmayanların bu tür gençleri kuşaklandırması da benim çok aklıma yatmıyor. Ama biz gençlerimize, o gençler hepsine inanıyoruz ve güveniyoruz. Türkiye için çalıştıklarını, Türkiye'yi ne kadar çok sevdiklerini, ülkeleri için gece gündüz çalıştıklarını yardımcı olmak, sizin gelişiminize katkı sağlamak, bu okul olsun, eğitim olsun, başka konular olsun. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız bize talimatları her zaman yanınızdayız, yörenizdeyiz, destekçiniziz ve bu konuda gençlik kollarımız, işte gençlik kollarımız da M K üyelerimiz de burada ne kadar çok çalıştıklarını biliyoruz. Gerçekten Eyüp Başkanımın da bu konuda gayretini, teşkilatın da gayretini, yereldeki Haluk kardeşimin de gayretini biliyoruz. İnşallah bilmenizi isteriz. Bir tiyatro kurarak, bir kumpas yaparak ya seçilmiş bir insanı oyuna getirerek idam ettiler. yetmiş seksen darbe.